Bak, karneni aldın. Nasıl, beklediğin gibi miydi?
Evet.
Notların iyi mi?
İyi.
Peki tatil planların neler?
Deniz, havuz, bir de gezmek işte.
Karnını aldık. Aşı bugün resmini de çektik.
Tatilde ne yapacaksın?
Tatilde ne yapacaksın?
Bugün
Denize gidecek mi?
Denize gideceğiz.
İyi. Çok iyi. Evet.
Tatilde neler yapacaksın?
Gezeceğiz. Babam karne hediyemi verecek. İşte <laughs> hediye.
Neymiş karne hediyesi?
Oyuncak, gezmek, <laughs> yiyecekler.
Çok mutluyuz. Kızımız başarılı maşallah. Allah'ım esirgesin. Allah'ım daim etsin inşallah. İnşallah bir yerlere gelirler, güzel yerlere. Kendilerinin için elimizden geleni yapıyoruz.
Merhaba, karnen beklediğin gibi mi?
Evet.
Notların nasıl?
İyi.
Peki tatilde neler yapmayı düşünüyorsun?
Yani taşınacağız, o yüzden orada odamı falan yaparım. Onun gibi şeyler yaparım, ders çalışırım.
Neler yapmayı planlıyorsun peki?
Etkinlikler, futbol, basketbol gibi kurslara gideceğim. Öyle yani, evde takılacağım daha çok.
Ders çalışacağım takdirde. Yani evet, bir de İstanbul'a gitmeyi <laughs> planlıyorum.
Karnen nasıl, beklediğin gibi mi?
Yani 3 puanla takdiri kaçırdım ama olsun. O da iyi.
Biz de İstanbul'a gideceğiz. Öyle.
Karnen beklediğin gibi mi?
Evet. Evet.
Tatilde neler yapacaksın?
Tatilde dinleneceğim, konu tekrar yapacağım.
Tatilde neler yapacaksın?
Tatilde gezip oynayacağım, testler çözeceğim, kitaplarımı okuyacağım. Bunları yapacağım.
Ben Ankara'ya gideceğim. Ankara'dan sonra da artık Antalya'ya gideriz. Sonra da artık evdeyiz. Bursluğa gireceğim. İnşallah kazanırım.
6. sınıfta daha çok çalışacağız. Şimdilik teşekkür aldık ama teşekkür önemli değil. Önemli olan sıkı çalışmak.
Tatilde neler yapmayı planlıyorsun?
Tatilde kitap okuyacağım. Arkadaşlarımla sık sık oyun oynayacağım. Zeka böyle kitap da okuyacağım, test çözeceğim.
Benim karnem iyi. 6. sınıfa daha çok çalışmam lazım. Her şey biraz daha zorlanıyor. Tatilde de arkadaşlarımla oynayacağım ilk öncelikle. Zaten denemelerle birlikte yorulduk biraz. Biraz dinlenmemiz lazım. Sonra işte arkadaşlarımla oynayacağım. İşte akrabalarımı ziyaret etmeye gideceğim.
Benim karnem istediğim gibi gitti. Balık tutmaya gideceğim. Sonra işte bahçede uğraşacağım işte.
Beklediğim gibi, tam beklediğim gibi.
Peki tatilde neler yapmayı planlıyorsun?
Bol bol kitap okuyacağım.
Gezmek, yani denize gitmek, ders çalışmak,
Başka yok. Bu kadar.
Siz peki memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Birkaç puanla takdiri kaçırdık.
İyi tatiller. Karnen nasıl? Memnun musun?
Memnunum.
Tatilde neler yapmayı planlıyorsun?
Gezmeye gitmeyi planlıyorum. Arkadaşlarımla buluşmayı planlıyorum, bir yere gitmeyi. Yani güzel günler geçirmeyi planlıyorum, gezmeyi falan.
Memnun musunuz çocukların
Memnunuz. Çok şükür ikisi de takdir aldılar. Başarıları daim olur inşallah.
Sen neler söylemek istersin? Tatilde neler yapmayı planlıyorsun?
Tatilde arkadaşlarımla gezmeyi, ailemle gezmeyi planlıyorum.
Takdir aldım. Ben tatilde köye gideceğim. Orada Kur'an kursu var. Ona yazılacağım. Kuzenlerimle vakit geçireceğim. Oyun oynayacağım. Bir iki ay kaldığında ders yapacağım. Ondan sonra <laughs> okul başlayacak.